Lütfen dikkat! Birazdan dinleyeceğiniz yayın özet bir anlatım olup, bir dersi öğrenmede ana kaynak olarak kullanılamaz. Buradan edindiğiniz bilgileri doğrulamadan kullanmayınız. Ayrıca yabancı sözcüklerin ve kısaltmaların okunuşunda sorunların ya da farklılıkların olabileceğini de belirtmek isteriz. İyi çalışmalar dileriz.
Merhaba, bugünkü detaylı analizimize hoş geldiniz efendim. Uçağa bindiğinizde o hani sorunsuz kalkışı, süzülüşü sağlayan görünmez hesaplamaları hiç düşündünüz mü? Yani tonlarca ağırlığın gökyüzünde o kadar hassas bir dengeyle nasıl durabildiğini. Bu sadece pilotun yeteneği değil, tabii aynı zamanda uçuştan çok çok önce başlayan, ince ince yapılan bir mühendislik, bir planlama işi aslında. İşte bugün tam da bu konuya odaklanıyoruz. Uçaklarda yük ve denge, havacılık tabiriyle mass and balance. Bu konudaki bilgilerimizi de Servet Başol'un Yük ve Denge adlı bayağı kapsamlı çalışmasına dayanarak sizin için derledik. Amacımız ne? Bu denge meselesinin neden bu kadar hayati olduğunu, arkasındaki temel fiziksel prensipleri, pratikte nasıl yönetildiğini anlatmak ama böyle karmaşık terminolojide kaybolmadan en can alıcı noktalarıyla aktarmak istiyoruz size. Belki birkaç şaşırtıcı detayla birlikte. Pekala. Hadi o zaman kanatların altındaki bu gizli matematiğe biraz daha yakından bakalım. İlk soru şu. Neden bu kadar önemli? Yani yerde duran bir masanın dengesinden çok daha farklı bir durum söz konusu, değil mi? Şöyle düşünün, çocukken bindiğimiz tahterevalliler vardır ya, kimin nereye oturduğu, ne kadar ağır olduğu her şeyi değiştirir orada. Uçakta da temel mantık aynı aslında ama sonuçları çok daha kritik tabii. Başol'un çalışmasındaki o ifade çok net. Dengede olmayan düşer. Yani bu kadar basit. Üstelik bu sadece uçağın havada kalmasıyla da ilgili değil, değil mi? Doğru ayarlanmış bir denge aynı zamanda uçağın havayı daha rahat yarmasını sağlıyor. Yani daha az yakıt tüketiyor.
Kesinlikle.
Bu da hem maliyetleri düşürüyor hem de çevreye daha az zarar veriyor aslında. Peki ya işler ters giderse, denge olması gereken yerde değilse ne olur? Sadece stabilite kaybı veya kontrol zorluğu demek hani yeterli kalmaz sanırım.
Yok, yetmez.
Uçağın burnunun mesela beklenmedik şekilde yukarı veya aşağıya gitmesi, pilotun uçağı kontrol etmek için normalden çok daha fazla efor sarf etmesi, hatta en kötüsü uçağın yapısal limitlerinin zorlanması gibi durumlar ortaya çıkabiliyor.
Kesinlikle öyle. İşin fiziğine indiğimizde bakın iki temel oyuncu var. Uçağı yukarı iten kaldırma kuvveti yani lift ve onu aşağı çeken yer çekimi gravity.
Kritik olan şey bu kuvvetlerin etkilediği noktalar. Kaldırma kuvvetinin yoğunlaştığı yer basınç merkezi, yani Center of Pressure, CP ve uçağın kütlesinin dengelendiği nokta, yani ağırlık merkezi, Center of Gravity, CG. İşte bütün mesele bu iki noktanın, yani CG ve CP'nin birbirine göre konumunu sürekli olarak çok dar ve güvenli bir aralıkta tutabilmek. Bu iki devasa kuvvet arasındaki o hassas dansı yönetmek, işte yük ve denge hesaplarının temel amacı bu.
Bu dansı yönetmek için nasıl bir koreografi kullanılıyor peki? Hesaplamaların özünde moment kavramı var anladığım kadarıyla. Yani bir ağırlığın belirlenmiş bir referans noktasına olan uzaklığıyla çarpımı. Tahterevallideki gibi ağırlık ne kadar uzaktaysa etkisi o kadar artıyor. Ama uçağın altında fiziksel bir destek noktası yok. O zaman referans noktası neresi oluyor?
Şöyle oluyor, uçak üzerinde referans çizgisi ya da datum line dediğimiz, genellikle uçağın burnunda veya hemen önünde bir yerde tanımlanan hayali bir çizgi belirleniyor. Bütün koltukların, kargo bölmelerinin, yakıt tanklarının hepsinin bu çizgiye olan mesafesi belli. Üretici bunu veriyor. Yüklenen her ağırlığın bu mesafeyle çarpımı onun momentini veriyor bize. İşte bu momentlerin toplamı bize uçağın genel ağırlık merkezinin, yani CG'nin nerede olduğunu söylüyor. Tam olarak yerini buluyoruz.
Olmadığını nasıl anlıyoruz? Bir hedef aralık var mı?
Var, hem de çok hassas bir hedef aralığı var. İşte burada devreye Mach giriyor, yani Mean Aerodynamic Chord. Türkçesi temel aerodinamik eksen. Bunu şöyle düşünebiliriz: kanadın aerodinamik davranışını temsil eden ortalama bir profil çizgisi gibi. Sanal bir çizgi bu da. İşte ağırlık merkezinin, yani CG'nin konumu genellikle bu Mach çizgisi üzerindeki yerine göre yüzdelik olarak ifade ediliyor. Yüzde Mach diyoruz buna. Mesela diyelim ki CG'nin Mach'ın ön kenarından, yani L-Mach'tan, leading edge, itibaren %20 ile %25 arasında bir yerde olması hedefleniyor olabilir. Neden bu kadar spesifik? Çünkü CG'nin bu çizgi üzerindeki milimetrik kaymaları bile uçağın uçuş karakterini hani tamamen değiştirir. Fazla önde olursa, yani yüzde Mach düşük olursa uçak aşırı stabil olur, burnunu kaldırmak zorlaşır, manevra kabiliyeti azalır. Fazla arkada olursa, yani yüzde Mach yüksek olursa bu sefer de stabilite tehlikeli biçimde azalır. Uçak burnu fazla kaldırmaya meyilli olur ve kontrolü çok hassaslaşır. Hatta kontrol kaybedilebilir. Çok tehlikeli.
Vay canına, %1'lik bir kayma bile ciddi fark yaratıyor yani anlattığınıza göre.
Peki, uçuş sırasında yakıt yanıyor sürekli. Uçağın ağırlığı ve dolayısıyla CG'si de sürekli değişiyor. Bu hassas denge nasıl korunuyor? Pilot sürekli bununla mı uğraşıyor? Hani eli sürekli kumandalarda mı?
İşte orada uçağın kendi yardımcıları devreye giriyor. Kuyruktaki yatay stabilizatör ve ona bağlı hareketli küçük yüzeyler var, trim ayarları dediğimiz. Bunlar CG değişimlerini dengelemek için küçük ama sürekli düzeltmeler yapıyorlar aslında. Pilot bu trim sistemini kullanarak uçağın istenen pozisyonda kalması için sürekli olarak kontrol kumandalarına yani lövyeye veya side stick'e kuvvet uygulamak zorunda kalmıyor. Özellikle uzun uçuşlarda yakıtın azalmasıyla değişen dengeyi bu sistemler büyük ölçüde kompanse ediyor, rahatlatıyor pilotu.
Anladım. Pekala, şimdi de bu dengeyi oluşturan temel parçalara yani şu ağırlık kalemlerine bir bakalım. Havacılıkta bir sürü kısaltma duyuyoruz sürekli. BEM, OEM, ZFM, TOM. Bunlar ne anlama geliyor? Neden bu kadar farklı ağırlık tanımına ihtiyacımız var? Biraz açabilir miyiz bunları?
Tabii, açalım. Aslında hepsi uçağın farklı bir durumdaki ağırlığını ifade ediyor ve her biri farklı limitler için önem taşıyor. En temelden başlarsak BEM var, Basic Empty Mass, yani temel boş kütle. Bu uçağın fabrikadan çıktığı hali gibi, içinde sadece temel sistemler ve hani kullanılamayan sıvılar, yağ falan var. Buna mürettebatı, onların çantalarını, uçuş için gerekli dokümanları, belki biraz ikram malzemesini falan eklediğimizde OEM'e ulaşıyoruz. Operational Empty Mass veya bazen DOM denir, Dry Operating Mass, yani işletimsel boş kütle. Bu, uçağın yolcu ve kargo almadan önceki operasyona hazır ağırlığı diyebiliriz.
Tamam, operasyona hazırız. Yolcu ve kargoyu ekleyince ne oluyor peki?
İşte o zaman ZFM'ye geliyoruz. Zero Fuel Mass, sıfır yakıt kütlesi. Bu işletimsel boş kütle artı tüm paralı yük, yani payload dediğimiz yolcu, bagaj, kargo ne varsa. Bu ZFM değeri çok kritik çünkü uçağın yapısal limitlerini, özellikle de kanatların taşıyabileceği maksimum yükü belirliyor. Şöyle düşünün, uçak havadayken yakıt harcayıp hafiflese bile kanatların bu ZFM'den kaynaklanan bükülme stresine dayanması gerekiyor.
Bir dakika, yani kanatlar en çok yakıt tam dolu değilken ama yolcu kargo tam kapasiteyken mi zorlanıyor? İlginç.
Aynen öyle çünkü kaldırma kuvveti kanatları yukarı doğru itiyor ya, gövdedeki ağırlık da yolcu, kargo vesaire aşağı doğru çekiyor. Bu da kanat köklerinde ciddi bir bükülme momenti, bir eğilme yaratıyor. ZFM limiti işte bu momentin kanat yapısının dayanabileceği güvenli sınırlar içinde kalmasını garanti ediyor. Son olarak ZFM'e kalkış için gerekli yakıtı eklediğimizde TOM'u buluyoruz. Take-off mass, kalkış kütlesi.
Bir de LDM var tabii, Landing Mass, iniş kütlesi. Bu da hedeflenen iniş ağırlığı. Hem TOM'un hem de LDM'in de kendi limitleri var tabii ki. Bunlar piste, hava durumuna, uçağın iniş takımlarının dayanıklılığına falan bağlı. Performans ve yapısal limitler bunlar. Uçak bu ağırlıkları aşamaz.
Peki ya yakıtın kendisi sadece ağırlık mı katıyor yoksa başka bir rolü de var mı bu denge oyununda? Hani sadece depoda duran bir sıvı mı?
Yok, sadece enerji kaynağı ve ağırlık değil, yakıt aynı zamanda çok akıllıca yerleştirilmiş bir denge unsuru. Hatta yapısal bir destek unsuru bile diyebiliriz. Özellikle büyük uçaklarda kanatların içine yayılmış yakıt tanklarını düşünün. Kanatları yukarı doğru büken kaldırma kuvvetine karşı kanadın içindeki yakıtın ağırlığı ters yönde bir kuvvet uyguluyor. Bu bükülme etkisini azaltıyor. Buna da wing bending relief diyoruz. Kanat eğilme rahatlaması gibi bir şey. Bu yüzden yakıt kullanılırken genellikle önce gövdeye yakın veya merkez tanklardan başlanır, kanat uçlarındaki yakıt sona bırakılır. Bu hem dengeyi yönetmeye yardımcı olur hem de kanat yapısını korur.
Çok ilginç gerçekten. Yakıtın böyle stratejik bir görevi olduğunu düşünmemiştim doğrusu. Peki, tüm bu ağırlıklar, mesafeler, momentler, CG hesapları, limitler, bunların hepsi her bir uçuş için nasıl somut bir belgeye dönüşüyor? Pilot neye bakıp "Tamam, her şey yolunda, dengemiz güvenli" diyor?
İşte orada o kilit belge devreye giriyor. Yükleme formu. Uluslararası adı Load Sheet veya Trim Sheet. Bu form, uçağa yüklenen her şeyin detaylı bir kaydı aslında. Yolcuların hangi bölümlerde oturduğu, tabii yaklaşık ağırlıklarıyla hesaplanıyor, bagaj ve kargonun hangi kompartmanlarda olduğu, ne kadar yakıt alındığı ve hangi tanklarda olduğu gibi bilgileri içeriyor. Formun temel amacı ne? Tüm bu verileri kullanarak uçağın toplam ağırlıklarını hesaplamak, ZFM, TOM, LDM ve en önemlisi ağırlık merkezinin nihai konumunu bulmak. Yani o yüzde Mach değerini. Ayrıca kalkış için gerekli olan yatay stabilizatör trim ayarını da pilot bu formdan alıyor. Kalkış öncesi ayarlıyor.
Bu hesaplamalar elle mi yapılıyor hala? Oldukça karmaşık görünüyor çünkü. Hata payı da yüksek olabilir gibi.
Eskiden tamamen elle ve özel cetvellerle, grafiklerle yapılırdı. Hala küçük uçaklarda veya bir yedek prosedür olarak kullanılabilir. Ama evet, zaman alıcı ve hataya açık olabilir. Günümüzde özellikle büyük ticari operasyonlarda bu işi yapan özel bilgisayar yazılımları var tabii. Çok daha hızlı ve hassas. Fakat prensip aynı. Hesaplamayı kolaylaştırmak için indeks sistemleri dediğimiz bir yöntem kullanılır genelde. Moment değerleri, ağırlık çarpı kol, çok büyük rakamlar olabiliyor ya. Bu sistemler ağırlıkları ve momentleri daha basit, küçük indeks sayılarına dönüştürüyor. İşlem kolaylaşıyor. Yükleme formlarındaki o grafikler de işte bu indeks değerlerini kullanarak çalışır.
Bir eksende ağırlık vardır, diğer eksende indeks, yani momentin temsili. Hesaplanan toplam ağırlık ve toplam indeksin kesiştiği noktanın uçağın güvenli operasyon zarfı, hani envelope dediğimiz o alanın içinde olup olmadığına bakılır. Bu grafikler hem matematiksel kontrolü sağlıyor hem de bir bakışta durumun limitler dahilinde olup olmadığını görme imkanı sunuyor. Çok pratiktir. Farklı formatlarda olabilirler, indeksli, kutulu grafik falan ama amaç hep aynı. Doğruluk ve görsel kontrolü bir arada sağlamak.
Anladım. Peki ya o son dakika koşuşturması, hani tam kapılar kapanacakken binen bir yolcu ya da eklenen acil bir kargo, bunlar tüm hesabı bozmuyor mu? Kulağa bayağı stresli geliyor.
Evet, son dakika değişiklikleri yani LMC, operasyonun bir gerçeği. Ve evet, dikkatli yönetilmesi gerekiyor. Stresli olabilir ama prosedürleri çok nettir. Bu değişiklik eklenen veya çıkarılan ağırlık ve onun yeri yani indeksi hemen yükleme formuna işlenir, manuel veya bilgisayarlı sisteme girilir ve tüm kritik değerler yani ZFM, TOM, LDM ve en önemlisi %make yeniden hesaplanır. Günümüzde bilgisayar sistemleri bunu saniyeler içinde yapabiliyor ama ne olursa olsun son kontrol ve onay her zaman insana aittir. Dispatcher veya pilot yapar. Çünkü başolun çalışmasında da maalesef örnekleri var. Yük ve denge hataları geçmişte ciddi olaylara yol açmış önemli faktörlerden biri olmuş. Bu yüzden çok titiz davranılır.
Peki uçağın kendi kendini tartıp dengeyi hesaplayan sistemleri yok mu? Teknoloji bu kadar ilerlemişken hani niye hala bu kadar manuel veya yarı manuel işliyor süreç?
Var aslında, OBBS dediğimiz sistemler var. Onboard Weight and Balance Systems. Bazı modern, özellikle geniş gövdeli uçaklarda bulunuyor bunlar. İniş takımlarındaki sensörlerle ağırlığı ölçüp CG'yi hesaplayabiliyorlar. Teoride güzel, ancak bunların da hassasiyet sorunları olabiliyor. Isı değişimlerinden, elektromanyetik alanlardan etkilenebiliyorlar. Düzenli ve hassas kalibrasyon ihtiyaçları var. Bu yüzden şu an için yerdeki o detaylı hesaplamaların ve insan kontrolünün yerini tamamen almış değiller. Daha çok bir doğrulama veya yardımcı sistem olarak görülüyorlar. Belki gelecekte daha yaygınlaşır ve güvenilir hale gelirler.
Anlaşıldı. Peki tüm bu teknik detaylar, hesaplamalar, formlar, kısaltmalar sizin için, yani bu uçağın içinde seyahat eden yolcu için bütün bunlar ne ifade ediyor? Tamam, güvenli bir şekilde A noktasından B noktasına ulaşmak birinci öncelik, onu anladık. Bunun ötesinde bir anlamı var mı bizim için?
Elbette var. Güvenlik zaten tartışılmaz bir numaralı öncelik, o cepte. Ama bunun yanında sizin belki doğrudan fark etmediğiniz ama dolaylı olarak sizi de etkileyen bir boyutu daha var. Yakıt verimliliği. Biraz önce bahsetmiştik ya, ağırlık merkezinin yani CG'nin konumu uçağın aerodinamik direncini doğrudan etkiliyor diye.
Başol'un çalışmasında da değiniliyor. Airbus, Boeing gibi üreticiler de bunu vurguluyor. CG'yi operasyonel limitler dahilinde mümkün olduğunca geriye yakın bir konumda tutmak, tabii ki güvenli sınırlar içinde kalarak, bunu başarmak uçağın daha küçük bir hücum açısıyla, yani daha az burun yukarı pozisyonda uçmasını sağlıyor. Bu da sürtünmeyi, özellikle trim drag dediğimiz dengeleme için oluşan o aerodinamik direnci azaltıyor. Sonuç?
Daha az yakıt tüketimi.
Aynen öyle. Daha az yakıt tüketimi.
Yani uçağın dengesi sadece güvenlik için değil, aynı zamanda daha az yakıt harcaması için de ince ince ayarlanıyor, optimize ediliyor.
Kesinlikle. Daha az yakıt tüketimi demek, havayolu şirketi için daha düşük operasyon maliyeti demek. Bu da uzun vadede belki bilet fiyatlarına bir miktar yansıyabilir. Daha da önemlisi, daha az yakıt demek, daha az karbon emisyonu demek. Yani sizin o konforlu güvenli yolculuğunuzun arkasındaki bu hassas denge hesapları, aynı zamanda gezegenimizin sağlığını da bir nebze olsun korumaya yardımcı oluyor. Hava yolları da yüklemeyi planlarken bu verimlilik potansiyelini tabii ki güvenliği asla riske atmadan dikkate almaya çalışıyorlar.
Demek ki her uçuşun ardında sadece bizim güvenliğimizi değil, aynı zamanda uçuşun verimli ve çevreye biraz daha duyarlı olmasını da sağlamaya çalışan, görünmeyen bir uzmanlık ve ciddi bir hesaplama süreci yatıyor. İşin gerçekten püf noktaları olduğunu ve deneyimin, insan faktörünün burada çok önemli olduğunu anlıyoruz bu anlattıklarınızdan. Şöyle bir toparlarsak o zaman. Uçaklarda yük ve denge, güvenlik ve verimlilik için hayati önem taşıyan, temel fizik kurallarına dayanan, çok hassas hesaplamalarla, standart prosedürlerle ve o kritik yükleme formu gibi belgelerle yönetilen adeta kendi içinde bir bilim dalı.
Kesinlikle öyle. Ve bu bilim dalı karmaşık fiziği, detaylı prosedürleri ve belki de en önemlisi insan uzmanlığını, tecrübesini bir araya getiriyor. Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, özellikle o beklenmedik durumlar, son dakika değişiklikleri karşısında doğru kararı verecek, son kontrolü yapacak insan faktörü hala vazgeçilmez görünüyor bu alanda.
İşte tam bu noktada sizi biraz düşündürecek bir soruyla bitirelim bu analizimizi. Otomasyonun hayatımızın her alanına giderek daha fazla girdiği bu çağda yük ve denge hesaplamalarındaki hata riskini ve mevcut otomatik tartım sistemlerinin sınırlamalarını da göz önünde bulundurduğumuzda bu alandaki insan uzmanının rolü gelecekte nasıl değişir sizce? Güvenlik için gereken o mutlak hassasiyet ile teknolojik ve maliyet olarak ulaşılabilir olan arasındaki o ince çizgi gelecekte nerede çekilmeli? Nereye doğru evrilir bu süreç? Bu soruyu düşünürken bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki analizimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Havacılık Özetleri. O kitabı daha bitiremedin mi? Biz senin için özetledik. Görüşmek üzere.